Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün salçalı bulgur pilavı yaptım. Gördüğünüz gibi yanına patates kızarttım ve biber kızarttım, yeşil biber. Yanına turşu yakışır ve ayran. Yiyenlere afiyet olsun. Dilerseniz şimdi tarifine geçelim. Öncelikle zeytinyağımı ekledim arkadaşlar. İyice ısınmasını bekliyorum. Yağım iyice ısındı arkadaşlar. İçine bir tane kuru soğan doğradım ve ilave ettim. Güzelce kuru soğanımı kavuruyorum. Soğanlarım iyice kavrulduktan sonra arkadaşlar bir yemek kaşığı karışık salça ve bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Salçamı erittim arkadaşlar. Şimdi birazcık su ekliyorum. Salçam yanmasın diye. İyice karıştırıyoruz. Salçamızı eritiyoruz. Ve iki su bardağı bulgurumu ekliyorum. Böyle. Ve güzelce karıştırıyoruz. Ve birazcık kavurduktan sonra arkadaşlar üç su bardağı suyumu ekliyorum. iki, üç. Suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Bir su bardağı daha su ekliyorum arkadaşlar. dört su bardağı toplamda. üç su bardağı az geldi. dört su bardağı ekledim suyumu. Ve şimdi pilavımızı pişmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, pilavım pişmek üzere. Ara ara karıştırdım. Kısık ateşte. Güzelce pişti. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi altını kapatıyorum. Artık pişti. Altını kapatıyorum ve demlenmeye bırakıyorum.